Yastıkta saçları görünce sinirim bozuldu birden.
Bozma oğlum moralini, bozma. Hep dandik şampuan yüzünden. Benim saçları da mahvetti.
Ucuz diye gidip almışsın. Olacağı buydu işte.
<laughs> Bilemedim oğlum, ne yapayım. Ama bak böyle sıfır numara da acayip oldun ha.
<laughs>
Yazın da yapmıştık, kızlar hasta olmuştu ha. <laughs> Değil mi?
Yakışıyor bana ya. Kafamın şekli güzel ya.
Kafası güzel oğlum benim.
İster anam darılsın, ister babam darılsın, vuran elim kırılsın. Eyletmen beni, söyletmen beni, ağlatman beni, aynalar.